Son videoyu yedi ay önce atmışım ve geri döndüm. Evet, bugün FNAF oyunları tier list. Bunu neye göre yapacağız? Beğendiğime göre. Kesinlikle inanılmaz. Bu mükemmel bir oyundu. Hele o mekanikleri falan. FNAF dört. Yani çok da sevmiyorum. O yüzden şaka şaka. FNAF World. En sevdiğim FNAF oyunu. Bu gene. Bedava olması ve bütün FNAF karakterlerini seçebilme falan e, çok iyiydi. O yüzden çok FNAF iki. Yani FNAF iki buraya alır. Herkes daha çok seviyor FNAF birden ama nedense ben FNAF bir daha çok. FNAF ikinin jumpscare'ları o kadar da şey değil. Bu ne? <laughs> Böyle bir oyun mu var? <laughs> Ne? Bunlar ne? Ha, Sister'lık. Yani seni şuraya. Aynen böyle. Bu oyun ne? Bu, böyle oyunlar benim neden haberim? Ne? Security. Daha aslında inanılmaza, inanılmaza FNAF bir alırım. Ne? Bunlar ne? Mercimek çorbası. Bu da zaten neyse. Help Wanted. Bence çok güzel bir FNAF oyunu. Hani üç boyutlu falan. Bu ne? Haydi. Bu ne? Benim neden haberim yok hiçbirinden? FNAF Plus. Daha bu çıkmadı ki. Bunu neden koymuşlar bu? Ama beklentim şu anda inanılmaz olmak.